Ee, sizlerden gelen dokuzuncu soruyu Doktor Miandji'ye soruyorum. Hocam bir önceki sorudan e, taban tabana zıt bir soru. Ama çok güzel bir soru. Ee, seveceğinizi düşünüyorum. Hocam başarısız olmaktan bıktım. Ne yapacağım? Bununla nasıl başa çıkacağım?
Şimdi neyi farklı yapıyoruz ki farklı sonuç bekliyoruz? Yani şimdi başarısız olmaktan bıkıyorsun ama hani bunu analiz ettin mi? Yani bu başarısızlığı kağıt üzerine döktün mü? Sebep sonuç ilişkisini kurdun mu? Yani sürekli aynı şeyi tekrar edip farklı sonuçlar beklemek absürt bir şeydir. Dolayısıyla farklı bir şey yapman gerekiyor. Demek ki bir şeyleri hatalı yapıyor bu öğrenci. Dolayısıyla bıkmak iyi bir şeydir, bir duygu durumudur ama yetersizdir. Yani bıktıktan sonra ne yapıyorsun? Sadece bıkıyorum. <laughs> Tamam, tamam. Yeter yani bıkalım. Yani ikimiz karşılıklı bıkalım ama sonra ne olacak yani? Bu bıktıktan sonra rahatsızlığın sonucunda neyi farklı yapacaksın? Dolayısıyla başarısızlığın bazen aslında başarılıdır öğrenci ama çok erken sonuçları beklediği için var. Tabii elma ağacı ekiyorsunuz. Ha, bir hafta sonra elma vermesi bekliyorsunuz ve başarısız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ama elma zaten iki yüz günde elma olur.
Evet.
Yani yüzüncü günde de elma değil. Yani bu üç ay sonra da elma değil. Ama siz her defasında ben başarısızım diyor. Çünkü sabırsızsanız, yani bu işlerde biraz sabır. Yani hayatta sabırlı olan insanlar daha başarılı oluyor. Yani onun için bu başarısızlığın tamamen ee, ne önce oturup kendisi atomize etmesi lazım. Yani neyi başarısız diyor? Belki de başarılıdır. Mesela bazı çocuklar var, her şeyde yüz almıyorsa başarısız görüyor kendisi. doksan beşi başarısız.
Evet, tabii. Aynen.
Bu doğru değil. Bu bir obsesyon. Sağlıklı değil. Bazen de daha e, tamamını yapmadan, yani proje tamamına ermeden bunu e, başarısız olarak erken bir e, yorumlama oluyor. Dolayısıyla bazen de başarısızlık fikri kendi fikri değil de başkalarının empoze, ailenin, çevrenin empoze ettiği fikir.
Hocam cevaplarınızda e, müthiş bir omurga var. E, bu şimdi on sorudur görüyorum bunu. Neden, neden buradayım, bu noktadayım sorusunu ısrarla altını çiziyorsunuz. İki, e, hazzı ertelemeyi ısrarla söylüyorsunuz hocam.
Evet.
Bekle, bekle.
Bir yani kendi kendine soru sorma alışkanlığı bizde yok. Yani öz eleştiri yok.
Evet.
Öz eleştiri kelimesini yanlış yorumluyoruz. Yani böyle kendini cezalandır anlamında bir eleştiri cezalandırma gibi, yani böyle bir şeyi, yani ben sizi eleştirirken sizi yenmek istiyorum bir anlamı çıkıyor. Bu doğru değil. Eleştirel düşünme, yani bu nedensellik bağını kurmak. Yani çocuk e, e, başarısız olduğunu bıktım diyor başarısız olmaktan. Başarısızlık nedir? Tanımı nedir? Not almak mıdır? Başarısızlık tanımı bilgi edinmemektir. Ben bazı derslerde üniversitede kaldım tekrar tekrar ama benim çıkarttığım özeti tüm öğrenciler çalışıyordu. Benim çıkarttığım özeti.
Evet.
Ama ben nedensellik bağını çözemediğim için sınavdan kalıyordum. Ezberim yoktu. Ama aslında ben başarılıydım.
Hani o bilgiyle ben bir şey için.
Siz kafanıza tam otursun istiyordunuz değil mi?
Evet, yani şu sadece sınav, yani sınav geçmekle bu iş bitmiyor.
Sebepleriyle. Evet, güzel.
Keşke o kadar basit olsa.
Yine güzel bir tanımlamaydı hocam.
Bilgi sizin bir parçanız olmuyor, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.